Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir web sitesine erişim yasağının gelip gelmediğini kontrol etmek için neler yapabiliriz? İlkin yapmamız gereken şey arkadaşlar, ya E-Devlet sistemi üzerinden ya da BTK'nın internet sitesi üzerinden kontrol etmek. Eğer bir mahkeme kararı varsa hemen size ulaşmayabilir. 15-20 gün, hatta bazen 2 aya kadar sürebiliyor bu mahkeme kararının size ulaşması. O yüzden iki şekilde kontrol edebilirsiniz. Bir, Erişim Sağlayıcıları Birliği üzerinden, bu da E-Devlet sistemi üzerinden giriş yapıyorsunuz. Erişim yazıyorsunuz arkadaşlar. Şurada Erişim Sağlayıcıları Birliği diye bir şey var. Şuradan web sitesi erişim engeli sorgulama seçeneği var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bekliyorum. Bu sistemde verileri BTK'dan çekiyor. Ben sizin yerinizde olsam BTK'nın sitesinden kontrol ederim direkt. Buna böyle tıklıyorum. Şuraya web sitesini yazıyorsunuz. Sorgula diyorsunuz. Bu sistemde verileri BTK'dan çekiyor. O yüzden şimdi BTK üzerinden nasıl yapabileceğinizi göstereyim. BTK'nın internet2.btk.gov.tr adlı bir internet sitesi var. Bu Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu olarak geçiyor. Buraya web sitesini yazıyorsunuz. Ben direkt Ctrl V diyeyim. Ekşi Sözlük dedim. Malum erişim yasağı geldiği için sizlere örnek olsun diye o siteye girdim. Şu güvenlik kodunu girdim. Sorgula dedim. Gördüğünüz gibi Ekşi Sözlük hakkında uygulamakta olan karar diye bir yasak var. Bu da siteyle ilgili erişim yasağının olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde sitenize erişim yasağının gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.